Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Driving Empire oynuyoruz. Bu ne ya? Yavaş yavaş gidelim bakalım. Çok yavaş gidiyoruz. Bir de bayiliğin içinde basarak gidiyoruz, basarak. Heh. Şöyle bir yola çıkalım, sonra hızlanalım. Gidiyoruz. Evet, geçtim ve 9 ödül aldım. Bir daha geçeyim. Geçemedim. Şu kaldırımdan. Evet, yaya kaldırımından gidiyorum. Anneanne. Uy, bak bak bak. Burası yaya kaldırımı olamaz. Çünkü burası park alanı. Burası giriş. Of, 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 of. Evet. Bak sese bak. Bak şurada bir yerde sıkıştırayım sesi. Sesi çıkmıyor ya. Sessiz mi bu? O zaman ben de şöyle yaparım bak. Geriye git. Arabanın geriye gitmiyor bu arabanın. Üf üf üf. Ya oğlum ya, çarpma ya. Arabayı bozacağım. Bu araba geriye giderken dönemiyor. Geri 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 geri. Şu taraftan çıkıyoruz. Çıkamadık mı? Geri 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 geri. Bu araba buradan öyle çıkamadıysa böyle çıkacak. Hadi bakayım. Çıkmadı. Çıktı.
Oo, nasıl gidiyoruz? Bak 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 bak. Geçtim. Yes. Az kalsın hız tuzağına yakalanıyorduk. Solda hız tuzağı vardı. Hayır hayır hayır. Hey, hız tuzağına geçseydim bari. Sesi duydunuz mu? Bağırdı lan bildiğin. Kasmaz mısın oyun? Teşekkürler. Hala kasıyorsun ama neyse. 100.000 liraya falan aldık bunu. Hangisi yeni lan, bu mu? Evet, yeni arabalar. Görünmez araba. Dın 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 dın. Heh. Yani araba güzelmiş ya. Ama biz bunu almayacağız. Bir tane araba bulalım. 113 binimiz varmış. Ne alsak? Şuna biriktirip bunu alsak aslında güzel olur. Bir deneyebiliyor muyuz? Deneyemiyoruz. 140, 150 bin diyelim. Ya ne yaptın ya? Araba buraya sokulur mu? Bu hangi araba lan? Ha. Mercedes'miş. Oha! Tam arabaya bindim, şey geldi. Sürüş artı geldi. Ama geri gitti ya hemen. Evet, çok iyi.
Ve arabamızı alabiliriz. Geri dönelim mi? Ne güzel döndü lan. Drift'i gördünüz mü be? Bas gaza. Bas turbaya. Gazdayız şu anda zaten. Gazdan elimizi çekelim, biraz yavaşlayalım. Çok hızlı gidiyoruz. Çok hızlı. Ama oyunda tabii. Ama oyundayız. Yanlış gittik değil mi biz? Aynen. Arka tarafta kaldı. Yok lan, düz mü gittik? O bayilik mi? Ha, bayilik buradaymış ya. Doğru gitmişiz. Tamam. Şöyle şuraya yanaşalım. Lan oyun bir de kasmasa ne güzel olacak ya. Ne oldu? Oyundan atmadı. Video çekmiyorum, video atmayayım. Oyundan atmadı herhalde. Direkt telefondan attı. Hani biz şunu alacaktık. Hani. Hani.
Across the room, the spotlight dancing on you. I hope these words, they come out right. Can't be waiting on me all night. Just gotta play it cool. Can't take my eyes off of you.
Ama bizim alacağımız arabadan daha fazla paramız var. 166 bin. Bakalım daha güzel araba bulabileceğiz mi? Elektrikli mi lan bu? Chevrolet değil mi lan bu? 170 bin. Alalım mı arkadaşlar?
O değil de 200 bin liraya daha güzelini buluruz bence. Şu nasıl? Dodge. Güzelmiş ha. Bunu alıyorum arkadaşlar. Tamam, 200 bin biriktirelim, alalım. Take away, take away, away, take away. Bu arada zaten oyundaydım 20 dakika önce. Videoyu başlattığımdan 20 dakika önce. Araba geri gitmiyor. Bu arabanın gerisi bozuk. 200 bine Dodge alacağız bu arada arkadaşlar. Dur lan, burada da hemen turboya basacağız. Bakalım. Arabanın sesi çok iyi ya. Gidiyoruz ama ne yapacağız? Bu arada ben Minecraft videosu çekmiştim de videoyu boş unuttuğum için 3 dakikası boşa gitti, hiçbir şey yapmadım. Minecraft videosu çektiğimde. O ne lan? O yüzden o videoyu koymadım. Şu taraftan gideceğiz. Yanlış yerden gittik. Yanlış gittik. Geri dönelim şuradan. Şurası. Ne kadar güzel. Değilsin. Ne? Ne? Bu ne lan? Geri geri gidelim. Uy.
Ada gördüm orada, ada ada. Basıyorum gaza. Adalar sonra tutar. Son gaz gidiyoruz. Gitsem nereye kadar, kalsam nereye, hiç anlatamadım, hiç anlamadım. Herkes neden düşman, herkes neden pişman, unuttuk hepsini, ruhun nefesini, gelme yanıma sen, başkasından başka. Bak bu son perde oyun, yok bundan sonra ışık yok, hiçbir şey yok, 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 yok. Bir derdim var, derdim var, derdim var, derdim var, derdim var, derdim var içimde. Bir derdim var artık, tutamam içimde. Gitsem nereye kadar, kalsam nereye kadar, hiç anlatamadım, hiç anlamadılar. Herkes neden düşman, herkes neden pişman, unuttuk hepsini, ruhun nefesini, gelme yanıma sen, başkasından başka. Yok bu son perde oyun, yok bundan sonra ışık, yok ki. Yanlış yerden gittik bu arada. Geri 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 geri.
Geri giderken 200.000 yaparız belki. Şuradan şöyle basarak. Evet, direğe çarptık, kırılmadı. Yakışıklı direk. Bakın şimdi nasıl altıya geçiyor. Geçmişim lan. Şuradan atlayacak. Dur dur dur. Ben oradan atlamadan gelmem. Bas bas bas. Şuradan atlayacağım. Onun için köprünün başına gideceğim şimdi. Dur lan, düz yoldan gidelim bari. Son kaldı. Bundan sonra açık yok, hiçbir şey yok. Yok yok yok. Derdim var. Derdim var. Derdim var. Derdim var. Derdim var. Derdim var. Buradan şöyle gideceğiz arkadaşlar. Sonra oradaki rampadan atlayacağız. Var ya ne güzel olacak ha. Şuradan git, ortadan gitme, yine direğe çarparsın. Yoksa son kaldı. Az kaldı. Hadi. Hadi. Ah be. Mecbur yine atlayacağım. Atlamamıza gerek yok. Direkt şeyden çıkabiliriz ama ben atlamayı seçtim. Şuradan şöyle gideceğim. Vurduk. Gol olmadı. Gol olmadı. Neden? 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 Niye drift efektini sonradan veriyorsun? Ben anlamadım. Sonunda be. Akşam oldu ben oradan atlayana kadar. Derdim var, derdim Derdim var, derdim var, derdim var. Her içimde. Bir derdim var artık. Tutamam içimde. Dümdüz gideceğiz, yedi bir gideceğiz, çıkacak gideceğiz. Dümdüz gideceğiz, halay mı çekeceğiz, sevgililerin yenileriz. Maydanoz, maydanoz, maydanoz. Burası neresi? Park etme yeri herhalde biz. Şuraya geçelim. Durun ya, arabamızı park edelim oraya. Bak bak nasıl vites düşüyor bak. Bak bak vitese bak. Nasıl vites düştüğünü gördünüz mü? Bir basıyorum 40'a çıkıyor. Bir basıyorum 50'ye çıkıyor. 70, 80, 90, 100, 100, 120, 130, 140, 150, 160, 170, 180, 190, 200, 200, gözükmüyor ki. İkide bir değişiyor çünkü. Bir derdim var artık. Bu videonun amacı da o Dodge'u almak olsun. Dodge'u alacağım. Ay sürüş altı. Seni seviyorum, beni seviyorum, beni seviyorum, farklı. Ama o da çok iyiydi ya. Alabiliriz inşallah. Seni seviyorum, beni seviyorum. Bu ne lan? Orada bir şey gördüm. Paramı veriyor yoksa. Dur bakayım. Heh, o şey. O gördüğümüz kırmızı şey. Hayır hayır hayır. Hop! Deniz feneriymiş lan. Uçuyorum.
Bu ne? Bana para mı vereceksin? Ya da Dodge aldık demeyelim de direkt oyun oynadık diyelim. Çünkü Dodge almayacağım. Param yetmiyor. Dodge aldım. Alamayacağız herhalde arkadaşlar Dodge'u. O yüzden videoyu bitiriyorum. Başka videoda alırız artık Dodge'u. Hadi görüşürüz.